Öyle.
Ne kokudan durabiliriz, ne yatabiliriz. Biz dereden rahatsızız. Kapanmasını istiyoruz.
Gece cam açamıyor kokudan. Yani elçikte bu kadar olmaz. Bir baksınlar, bir çevreye baksınlar.
Bir baksınlar, bir yardım etsinler.
Pislik.
Her şeyi istiyorlar, onu da yaptırsınlar.
Her şeyimiz var. Köy gibi aynı. Köyde mi yaşıyor? Köyde yaşıyor.
Yapacağız diyorlar, yapmıyorlar. İsteklerini yere getirmiyorlar. Oy zamanı kapı kapı geziyorlar.
Aynen öyle.
Evet, yağlı yağlı bir gökkuşağı gibi bir şey oldu orada.
92'den beri burada ikamet ediyorum. Kendim de bu mahallenin bu dere yüzünden çok sistemde bulunup da dile getirmemize gerek yok. Ve sistemde bulunan kişilerinden biri de benim. Şimdi bunu yaptığımızdan Ali Nur Aktaş'ın da yakın zamanda seçim döneminde halka hitap etmesi dolayısıyla Bursa Panayır Camisi'nde toplantı yaptı. Ve orada da dile getirdim. Şimdi bizim halkımız Panayır 35 bin, 70 bin civarında olan bizi temsil eden, nasıl bu Panayır'ı temsil eden bir öncümüz, önderimiz, kime gidip şikayetimizi dile getiriyorsak öncümüz, önderimiz muhtarımızdır. Ve bizleri de muhtarımızla birlikte temsil eden Osman Gazi Belediyesi'dir. Gelip giden bütün belediyelerin kiminin borç bırakaraktan buraya hepsi her konuda konuşulanlar hep yerinde kalıyor. Yerinde kalıyor. Biz bununla çamur soluduğumuz gibi, açıldı mı? Çamur soluduğumuz gibi balkonlarımız bize yasak. Balkonlarımız yasak. Sivrisinekten balkonlarımızı unuttuk. Balkonlarımıza çıkamıyoruz. Ve saat 1.30-2 civarında zehir bırakıyorlar. Zehir bırakıyor. Oksit bırakıyor. Çoluğumuz çocuğumuz uyku görmüyoruz. Zehirleniyoruz göz göre göre, bilinerek. Zehirleniyoruz. Ve burada uluslararası tekstile hitap eden senin gördüğün bu tim seyirci kalıyor. Gecede en büyük pisliğini salan insan da onlar. Karası 3-4 fabrika bugün 15 bini temsil ediyorsa, 1,5'tan 15 bini temsil ediyorsa burası 45 bin, 50 bine hitap ediyor.
Duyarsız kalınmaz bu vatandaş. Duyarsız kalamazlar yani. Bu vatandaşa duyarsız kalamazlar. Ne gecemiz var ne gündüzümüz var. Bana sordu soru, evin kaçak mı yapılır? Senin dedim belediyeden gönderdiğin elemanın bana 3'ü gidiyor 15'i geliyordu. Cezaya aldığın zaman sen buranın hisseli olup da cezalı olduğunu bilmiyor muydun? Ve ben bunları sana ödedim. Vatandaş olarak sana ödedim. Şimdi burada en büyük sorun da Karasi. Ve bunun gibi 4-5 hepsinin 1500'den hesapla 4500, 5000, 7000'di. 40 bine, 50 bine hitap eden bir panayıra duyarsız kalınması mümkünatı yoktur. Bunlar niye göz ardı ediliyor? Efendime söyleyeyim. Biz burada aldığı cezalar dolayısıyla halen kentsel dönüşümün Balıklı'ya gelip de buraya ulaşılmadığı bir yerde vatandaş duyarsız kalmıyor. Bizi temsil eden Büyükşehir Belediyesi. Duyarsız kalınan bu.
Sinekten, kokudan çelimiz çocuğumuz hasta oluyor. Acaba bu devlet nerededir? Nerede? Bir gelip bize yardım niye etmiyor? Bu dereyi niye kapamıyorlar? Niye burayı taş basmıyorlar? Biz her zaman için devletimizin yanındayız ama devletimiz bize hiç sahip çıkmıyor. Şu deremizi kapatmıyor. Buraları temizleyecek diye geldi şurada bir iki bir şey yardım ettiler. Çocuklarımız dereye yakın gidiyor. Birbirini iteleseler dereye düşecekler çocuklar. Acaba bunun sonunu kim verecek? Kim verecek? Ama bizim deremizi gelip kapatsınlar, suları temizlesinler. Fabrikalar kendilerine para sahip için bizi böyle zehirlemesinler. Zehirden öldürmesinler bizi. Biz yaşamak istiyoruz. Elimiz çocuğumuz yaşamak istiyor. Biz yaşamak istiyoruz. Aman büyüklerimiz, size istirham ediyoruz. Bizim deremizi kapatın ve çelimizi çocuğumuzu rahat bir yaşantı yaşattırın. Hepinize teşekkür ederim. Saygılarımla iyi akşamlar.
Sokağa çıkamıyoruz. Geceleri bu dere yüzünden ikide bir sinek... Ya ses geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Bu dere yüzünden ikide bir geceleri sinekler geliyor. Bacaklarımız ölüyor kaşınmaktan.
Evet. Gençler sağ olsunlar, çok kısa konuştular.